Sahihi Buhari, İman Kitabı, Bab yirmi bir, Hadis yirmi dokuz. Kocanın yaptığı iyiliklere karşı nankörlük etmek. İnkar anlamında olmayan küfür, nankörlük. Bu konuda Ebu Said el-Hudri'nin Hazreti Peygamber'den rivayet ettiği bir hadis vardır. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bana ateş yani cehennem gösterildi. Cehennemliklerin çoğunluğunun kadınlar olduğunu gördüm. Zira onlar inkar edenlerdir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme soruldu. Allah'ı mı inkar ederler? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kocalarının hakkını inkar ederler. İyiliği inkar ederler. Onlardan birine uzun zaman iyilikte bulunsan, sonra senden sevmediği bir şey görse hemen, zaten senden hiçbir iyilik görmedim der.